Bu ikili var ya, gördüğün en tehlikeli ikili.
Big Show. Ha?
Geliyor geliyor koşuyor.
Koşuyor, koşan var.
Abi biraz hızlı gidelim.
Sıkamıyor ki, gel sigara yok.
Arkanda arkanda arkanda.
İki vuruşta öldü.
Oğlum yukarı gelsenize pes Esat neredesiniz ya?
Oğlum.
Meşgulüz abi, dur ya.
Ya ne meşgulü, ölüyoruz burada. Ya üç kişiyiz ya.
Üç kişiydik.
Abi öldük.
İmkansız artık geçmeniz.
Biri düştü. Oh.
Evet tek başınasın dışarıda.
Aha.
Silahımı almaya çalış. Silahımı.
Bandaj lazım. Bandaj var mı?
Abi seri koş, seri koş çıkın. Önünüz boş şu an biraz.
Oğlum kanıyor lan, yok mu bandaj?
Bakkalın canı kaç söyleseniz.
Buraya mı girelim?
Neler ölüyorum.
Yani Emir kalk daha buldu unutmasaydın.
Ha. Hadi orada hiçbir şey yok, geri dön. Tamamdır.
Yat aşağı.
He, şuraya gideceksiniz tamam.
O zaman
Dümdüz gidin, köprü çıkacak.
Dışarıda dikkatli olun.
O siktir.
Evet Esat F. Öldünüz abi.
görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Esela.
Yuh!
Sana da sana da
on beş canım var, on beş canım var. <laughs>
bir yumruk attı.
Ya bu ne abi? Niye silahımız yok? Siz
Bu ikili var ya, gördüğün en tehlikeli ikili.
Kilise buldum oğlum ben. Lootluyorum. Allah belanı versin.
What the fuck?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan? Geliyorum.
Zombinin üstüne mi düştüm ben?
Ya ananı satacağım. Niye bu kadar çok vuruyor bu? Ölmüyor ya.